Valorant'a ajan kaplamaları mı geliyor? Evet, bir kere daha. Selamlar herkese. X üzerinde Valo habercisinin yaptığı bir habere göre yeni yama geldi Amerika'ya ve bu yama içerisinde dosyaları araştırırken bir dosyayı bulduğunu söylüyor kendisi. Agrobot Skin adı altında. Agrobot'un da zaten Gekko'nun kod adı olduğunu söylüyor ve dosyalar içerisinde bir tane model dosyası var. Model dosyasını açtığı zaman da bir tane gözlük bulmuş. Evet, işler burada ilginçleşiyor. Şimdi Gekko'nun herhangi bir gözlüğünün olmadığını dile getiriyor yine. Ekrana gördüğünüz üzere kendisi. Ve birkaç ay önce şöyle bir haber çıkmıştı. Valorant ekibi ajan kaplamalarını, kostümlerini neyse artık yapmak istiyor ama problemler vardı. Eski motorla alakalı sıkıntılar oluyordu, yapamıyorlardı ama yeni motora geçerlerse denemek istiyorlardı adı altında. Bugün gelen yama ile birlikte Amerika'ya geldi dediğim gibi bu dosya oyuna eklenmiş ve kendisinin de dediği üzere belki de Riot bizi deniyor olabilir diyor bu konuyla alakalı. Çünkü Gekko'nun herhangi bir modelinde gözlük yok ve gözlüğün dahil olduğu, ya daha doğrusu bu şey gibi bir gözlük, işte güneş gözlüğü, bir Gekko içeriği oyuna eklenecek olabilir ilerleyen zamanlarda. Para kazanmak için yapmayacakları şeyler yok. Şunu da söyleyeyim. Felaket tellallığı yapmadan önce yorumlar kısmında bu değişebilecek bir şey. Yani gelebilir de gelmeyebilir de. Onun için hani böyle olacak şöyle olacak diye teori üretmektense dosyaların bize söylediğini söylemek gerekiyor. Hani şu an böyle bir hissiyat var. İlerleyen zamanlarda ajanlarla alakalı bir kaplama gelme ihtimaliyle karşı karşıyayız. Ama haberimiz bu şekilde. Hani yorumlar kısmında ne düşündüğünüzü merak ediyorum tabii ki de ama çok fazla olumsuz olmadan topluluğun ne düşündüğünü bir yazalım. Yani sizlerin. Evet, yeni yama ile birlikte gelen içerikler bunlarla sınırlı değil bu arada. Hani birkaç tane daha farklı içerik var. Yine özel bir video içerisinde anlatacağım sizlere. Onun için kanalı takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bendeki bu video özelinde bu kadar. Kendinize iyi bakın. Her zaman olduğu gibi sağlıcakla.